Gel. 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 Heh. Gel. Gel, gel. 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 Sesinden tut. Gel. Hadi. Gel. Tut. Hadi gel. Ne oldu?
Üzüm.
Bizim buralarda hırsızlık yoğun oluyor. Kuru üzüm çok çalınıyor. Her zaman da başını bekleyemiyorsun yani. İş güç yorgunluktan dolayı. Ya dedim, çocuğun yanında böyle bir şey almıştım. Ya dedi, barınağa bir başvuram, köpek varsa versinler, alır mısın? Ya alır dedim, öyle bir <laughs> şey varsa. Sonra arkadaşlar tanıştırdılar. Dediler biz de böyle böyle ben şey hissi, duyarlı bir his, geceleri ses çıtırtıyı falan duyup da öğren bir köpekler var. Alır mısın? Alır dedim ben. İşte onun için <clears throat> bir caydırıcı özelliği olsun diye bu şekilde şey yaptık, müracaat ettik yani. Akşamları hava güneş battıktan sonra hayvan bir harekete geçiyor yani.
Bir dış duyarlılığı var hayvanın. En azından bir bizi yarı yarı destek oldu. Vardı ama bizimkine durmuyordu. Akşam oldu mu çekip gidiyordu nereye isterse kafası yani. Ama bu hayvan tabii biraz da eğitimli olduğu için bunu daha duyarlı. Biz buraları önceden işte gün battıktan sonra akşam yemeğini yedikten sonra silah alırdık, silah olanlar. Başını beklerdik öyle sabaha kadar beklerdik. Ama şimdi tabii böyle köpek olduktan sonra silah gerek kalmadı yani.
Köpek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak iki farklı alanda görev yapıyoruz. Bir teknik anlamda yangın tespit köpeği gibi, arama kurtarma köpeği gibi teknik sınıflarda köpek yetiştiriyoruz. Aynı zamanda sosyal projelerde de yer alıyoruz. Can Dostum projesiyle başlattığımız projeyi Can Yoldaşım projesiyle devam ettiriyoruz. Manisa Ovası bildiğiniz gibi üzümle, dağlarından yağ, ovalarından bal akan bir ova. Bu sebeple çiftçi dostlarımıza, çiftçi abilerimize, arkadaşlarımıza yardımcı olsun diye, arkadaşlık yapsın diye barınağımıza bırakılan köpekleri bir süreç eğitimden geçirdikten sonra tekrardan çiftçi abilerimize, arkadaşlarımıza yardımcı olmasını onlara sahiplendiriyoruz. Bu şekilde onlar hem yeni yuva sahibi oluyor. Aynı zamanda çiftçilerimiz de topraklarını, mallarını, güvenliğini sağlamış oluyorlar. Ya öncelikle köpeğimiz ilk barınaktaki köpeklerimiz olduğu için ilk bir ay, 1,5 ay terapi eğitimi uyguluyoruz. Tekrardan insanlara olan güveni kazanması için, insanlarla olan arkadaşlarının bağını kurtarması için bir terapi eğitimi uyguluyoruz. Ondan sonraki süreçte de güvenlik eğitimleri alıyoruz. Özellikle farklı insanların kokuna, farklı kokulara duyarlı bir eğitim sürecinden geçiyorlar. Yaklaşık 2,5-3 aylık bir süreçten. Ondan sonra çiftçilerimize veriyoruz. İlk bir hafta bölgeyi tanıma durumlar oluyor. Ondan sonra da aktif olarak çiftçilerimizin yanında yer alıyorlar. Şu anda projeyi başlattıktan sonra çiftçilerimizden güzel bir talep oldu, ilgi oldu. Onlar da bu projeye güzel yaklaştılar. Şu anda başlangıcını yaptık. Tabii ki ilerleyen günlerde talep doğrultusunda vermeye devam edeceğiz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı olarak Sayın Başkanımız Cengiz Ergün talimatlarıyla çiftçimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Burada çiftçilerimize daha önceden sosyalleşmesini unutmuş, insanlarla ilişiği kopmuş hayvanlarımızı onları sosyalleştirerek, eğitimden geçirerek çiftçilerimizin üzümlerini koruması adına çiftçilerimize sahiplendiriyoruz. Çiftçilerimizin zor emek ve şartlarda elde etmiş olduğu bu ürünlerin korunmasının adına Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak katkıda bulunmak için köpeklerimizi sahiplendiriyoruz ve sahiplendirmeye devam edeceğiz. Köpeklerimiz barınağımıza daha önceden gelmiş sokak hayvanları olarak biz bunları eğittikten sonra çiftçilerimizin kullanımına hazır hale getiriyoruz. Burada sadece tek bir cins ve ırk üzerinden değil, bütün çeşitli köpekleri değerlendirmek adına her cins köpek üzerinden çalışmalarımızı yapıyoruz.
Gel dede böyle tarla. Geç geç oraya geçsin.
İsraillerle ben burada domates, deneme domates yemiştim.
Tatlı mı? Severim ben onu.
Hepiniz gelin ya.
Değil mi?
Ne kadar?
Severim ben onu.
Babanın ismi neydi?
Ramazan.
Ramazan amca.
Gel.
Gel gel.
Çok yaklaşmayalım ama.
İsmail.
İsmail dede.
Hı.
Ya. Şeyini al.